Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ayakkabı kutusunun vintage kutusuna dönüşümünü çalıştım. Bence çok romantik oldu doğrusu. Sözü fazla uzatmadan başlayalım isterseniz. Öncelikle dar uzun ayakkabı kutusunu tam ortadan ikiye bölüyoruz. Kare bir kutu elde etmiş olacağız o halde. Diğer yarısı ile başka bir proje yapacağım. O yüzden siz de takipte kalın lütfen. Kesince bir kenarı açıkta kaldı gördüğünüz gibi. O yüzden orasını bir karton yardımı ile açıklığı kapatıyoruz. Böylece kare kutu oluşmuş oldu. Kenarlarını bantla daha da bir sabit hale getiriyoruz. Şimdi aynı işlemi kapağı için de yapıyoruz. Onu da bantlarla iyice sabitledik.
Sonraki aşama parça parça böldüğümüz peçeteleri kutumuza sulandırılmış tutkal ile yapıştırıyoruz. Güzelce kurutmaya bırakıyoruz. Biraz beyaz, biraz krem rengini karıştırıp ekru bir ton elde ettim. Kutunun her yerini bu renkle boyadım. Boyanın kurumasını bekliyoruz. Siz dilerseniz sadece beyaz renkle bile çalışabilirsiniz. Şimdi kuruduktan sonra üzerine dekupaj için bir resim seçtim. Kenarlarını gelişigüzel yırttım ve kutunun kapağının tam ortasına yapıştırdım. Şimdi kutunun dip kısmına eski dantel parçasını yapıştırdım. Bu sayede dantelleri de değerlendirmiş oldum.
Bir kenara pembe boyayı sıkıp desenin etrafına efekt verdim. Sonra krem rengi ile de efekt vermeye devam ettim. Kenarlarına eskimiş havası vermek için elimle kahverengi boya ile efekt verdim. Yazı stencili ile kutunun üzerine yazı efekti uygulamaya devam ettim. Yine arta kalan dantelle iki çapraz köşeleri kesip yapıştırdım. Sonra yine dantelli kutunun üzerine efektler uyguladım.
Kapağın üzerine ve dantellerin üzerine kağıt güllerden, incilerden yapıştırdım. Kutunun altındaki kısma da inciler yapıştırdım. Ben bu kutuya bir de ayak eklemek istedim. Elimde bulunan dört adet ayakları dip kısmına yapıştırdım. Kutunun ve kapağının dip kısımlarına kurdele yapıştırıp bitirdim. Şimdi kutunun içi için krapon kağıdı ile içini güzelce kapladım.
Ve vintage kutumu sonunda huzurlarınıza sunabildim. Aslında zor değil ama çok aşamalı bir iş. Biraz sabır istiyor yani. Ama ben bunu seve seve yaptım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.